Emeklilikte yaşa takılanlar diğer adıyla E Y T düzenlemesinde atılacak adımlar için geri sayım devam ediyor. Konuyla ilgili açıklama yapan Bakan Bilgin, E Y T ile ilgili bahsedilen Hollanda, Almanya modellerinin doğru olmadığını, sadece bir tane formülün masada olduğunu belirterek, Ocak ayında düzenlemenin mecliste olacağını söyledi. Sosyal Güvenlik Yasası ile ilgili düzenleme, sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde ilk kez sigortalı olarak çalışmaya başlamış, yıl ve prim şartını tamamlamasına rağmen yaş şartı getirildiği için emekli olamamış sigortalıların sorunlarını çözmek amacını taşıyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, E Y T ile ilgili açıklama yaptı. Cumhurbaşkanlığı kabine toplantısı sonrasında gazetecilerin sorularını yanıtlayan Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, bakanlık bünyesindeki çalışma onları belirlemekle ilgili. Programımızda ne varsa sırasıyla devam ediyor. Daha sonra E Y T'liler konusu var. O daha geniş. Aralıkta veya Ocak ayının başında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde olur, dedi. Öte yandan E Y T konusunda tek formül üzerinde çalışıldığına değinen Bakan Bilgin daha önce birkaç formül olduğunu belirtmişti. Bilgin, Hollanda, Almanya modellerinden bahsediliyor, bunlar doğru değil. Masamızda sadece bir tane E Y T formülü var. Kamuoyunda konuşulan modeller doğru değil. Biz zaten altmış iki yaşında çalışanları emekli ediyoruz, dedi. Aşamalı çalışma grupları olduğunu belirten Bilgin, ilgili kurumlarla da çalışmalar sürecek ve ortak noktaya ulaşıldığında Cumhurbaşkanımıza sunulacak. Kabul görürse kamuoyuyla paylaşacağız, açıklamasında bulundu. Açıklamalar bu yönde.